Bağlanmayacaksın bir şeye öyle körü körüne O olmazsa yaşayamam demeyeceksin Demeyeceksin işte Yaşarsın çünkü Öyle beylik laflar etmeye gerek yok ki Çok sevmeyeceksin mesela O, daha az sever seni Kıllırsın Ve zaten genellikle o daha az sever seni Senin onu sevdiğinden çok sevmezsen çok acımazsın. Çok sahiplenmeyince çok da ait olmazsın hem. Hatta elini, ayağını bile çok sahiplenmeyeceksin. Senin değillermiş gibi davranacaksın. Hem hiçbir şeyin olmazsa kaybetmekten de korkmazsın. Onlarsız da yaşayabilirmişsin gibi davranacaksın. Çok eşyan olmayacak mesela evinde. Kaldır kültürü bile bileceksin. İlle de bir şeyleri sahipleneceksen Çatıların gökyüzüyle birleştiği yerleri sahipleneceksin Gökyüzünü sahipleneceksin Güneşi, ayı, yıldızları Mesela kuzey yıldızı senin yıldızın olacak O benim diyeceksin Mutlaka sana ait olmak istiyorsan bir şeyleri Mesela gökkuşu senin olacak İlle de bir şey ait olacaksan Renklere ait olacaksın Mesela turuncuya ya da pembeye ya da cennete ait olacaksın. Çok sahiplenmeden, çok ait olmadan yaşayacaksın. Hem her an avuçlarından kayıp gidecekmiş gibi, hem de hepsinin kalacakmış gibi hayat, ilişik yaşayacaksın ucundan tutarak.